Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 10. sınıf tarih 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Sorularımızı Yayın Denizi Pro Simülatör Soru Bankası'ndan aldık arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş sorumuz. Medreseler Osmanlı eğitim ve öğretim sisteminin temel taşıdır. Medreselerdeki eğitim parasızdır. Bu sosyal devlet anlayışı ile ilgili bir durumdur arkadaşlar. Halkın yararına dönük bir çalışmadır. Öğrencilerin yiyecek ve barınma gibi giderleri, medreselerin ihtiyaçları devlet ve vakıflar tarafından karşılanırdı. Yine halkın yararına dönük, o halde sosyal devlet anlayışıdır diyeceğiz. Hangisi söylenebilir? Birlik beraberliği sağlamak, dini bilimlere önem vermek, medreseler için devletin hazinesinden önemli bir gelir ayrılmıştır. Medreselerin bozulması, ilmiye sınıfının bozulması neden olmuştur gibi ifadelerden ziyade sosyal devlet anlayışı bizim cevabımız olmalı. Halkın yararına dönük çalışmalardır. Doğru cevap B seçeneğidir. İkinci sorumuz arkadaşlar. Bu durumun aşağıdaki sanat dallarından hangisine olan ilginin azalmasına yol açtığı savunulabilir. Peki durum nedir? Osmanlı Devleti'nde puta tapmayı çağrıştırdığı, ulema yani din adamları tarafından hoş karşılanmadığı, dini açıdan sakıncalı görüldüğü için resim ve heykel alanlarında gelişme gösterilememiştir. Peki resim ve heykel dediğimiz zaman aklımıza ne gelmeli? Fresko, duvar süsleme sanatı Uygurlarda gelişen bir sanat dalıdır. Kakmacılık, hat, çini ve tezhip Osmanlı Devleti'nde daha çok rağbet gören sanat dallarıdır. Doğru cevap D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz Osmanlı Devleti yükselme döneminde Avusturya, İran, Cermen ve Venedik gibi devletlerle çoğu zaman aynı dönemde, şu kısım önemli, mücadele etmiş ve başarılı olmuştur. Şu kısım da önemli. Hem birden fazla devletle mücadele edeceksin hem de başarılı olacaksın. Bu senin önemli bir askeri güce sahip olduğunu gösterir. Yine bu durum birden fazla cephede mücadele edildiğinin göstergesidir. Anadolu Türk Birliği'ni sağlama politikasını terk etmiştir. Osmanlı Devleti Avrupa ile mücadele ederken Anadolu Türk Birliği'ni sağlama politikasını da terk etmemiştir. Bu doğrultuda birinci ve ikinci öncüler cevabım içerisinde yer almalı. Doğru cevap D seçeneğidir.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Bu çalışmaların amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş sorumuz. Peki çalışma nedir? İstanbul'un fethinden sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinden getirilen Türk aileler İstanbul'a yerleştirilmiştir. Şehirde Topkapı Sarayı, Sahn-ı Seman Medresesi, Kapalı Çarşı ve Mısır Çarşısı gibi eserler oluşturulmuştur. Amaç nedir burada? İstanbul'a Türk İslam kenti kimliği kazandırmaktır. Türk ailelerin yerleştirilmesi, çarşı, Sahn-ı Seman özellikle medrese gibi ifadelerden hareketle arkadaşlar Türk İslam kimliği kazandırılması amaçlanmıştır diyeceğiz. Bu doğrultuda doğru cevap da B seçeneğidir. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Fransa ile imzalanan kapitülasyon antlaşmasına göre herhangi bir devlet Fransız bayrağı çekerse Fransa'ya verilen ticari haklardan yararlanabilecektir. Bu daha fazla devletin kapitülasyonlardan faydalanması anlamına geliyor aslında. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Fransa diğer Avrupa devletlerine göre ayrıcalıklı hale gelmiştir diyeceğiz. Yoksa Fransa Osmanlı hakimiyetini tanımıştır gibi bir ifadeye ulaşamayız. İlk kez Fransa'ya kapitülasyon verilmiştir veya Fransa Osmanlı'nın ekonomik gücünü zayıflatmıştır. Osmanlı Devleti ticari gelirlerini arttırmak istemiştir gibi ifadeler bu verilen bilgiden uzaktır. Doğru cevap A seçeneğidir. Altıncı sorumuza baktığımız zaman İstanbul'un fethiyle ilgili bir ifade kullanılmış. İstanbul'un fethi aynı zamanda evrensel bir olaydır. Yani sadece Türk ve İslam tarihi için değil, birçok milleti ilgilendiren bir sonuç ortaya çıkmalı ki evrensel bir olay olsun. O da Orta Çağ'ın kapanıp yeni çağın açılması meselesidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Yedinci sorumuz arkadaşlar, divan üyeleriyle ilgili bir soru. Bu cümlelerde bazı özellikleri verilen divan üyesinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir demiş sorumuz. İlmiye sınıfının başı ve en yüksek din görevlisi kim? Şeyhül İslam. Divanda alınan kararların şer'i hukuka uygun olup olmadığı yönünde karar verir. Fetva verme yetkisi Şeyhül İslam'da. Divanın asli üyesi değildir. Gerekli görülen konularda divana çağrılır, fikri alınırdı.
Bu doğrultuda doğru cevap arkadaşlar Şeyhülislam'dır. Nişancı biliyorsunuz tapu kadastro görevleri vardır. Reisülküttab Dışişleri Bakanı noktasında değerlendirebilirsiniz. Kaptanı Derya Deniz Kuvvetleri Komutanı, Yeniçeri Ağası da İstanbul'un güvenliğini sağlayan kişidir. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar Divan-ı Hümayun ile ilgili hukuki olmayan yetkisini bizden istiyor Divan-ı Hümayun'un. Padişah fermanları ve buyrukları dışında kanun hazırlamak, kadılar yerel bölgelerde mahkemenin başkanlığını yapar, yine hukukla ilgili. Örfi davalarda yargılama yetkisi yapmak, üst mahkeme görevi yürütmek, bunlar hukuki alanla ilgili, para bastırmak ekonomik alanla ilgilidir. Doğru cevap D seçeneğidir. Dokuzuncu soru, buna göre Osmanlı Devleti için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş sorumuz. Osmanlı Devleti Ermenileri din, eğitim, öğretim, vakıf ve aile işlerini kendi örf ve adetlerine göre düzenleme konusunda serbest bırakarak kendilerini geliştirmelerine destek olmuştur. Dolayısıyla Osmanlı Devleti için bu bilgiden hareketle Osmanlı Devleti hoşgörülü bir yapıya sahiptir diyeceğiz. Din değiştirmesine yardımcı olduğu, Türk ve Müslümanlar dışındaki halklara farklı davrandığı, Ermenileri önemli devlet kademelerine getirdiği, vakıflar kurarak Ermenilerin devlet ile olan bağlarını kuvvetlendirdiği gibi ifadelerden ziyade işte şu kavram bizim için yeterlidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Peki durum nedir? Osmanlı Devleti'nin miri topraklarda geliştirdiği anlayışa tımar sistemi denir. Peki miri toprak nedir? Miri toprak arkadaşlar mülkiyeti devlete ait olan topraklardır. Tımar sisteminde denir. Köylü yani halk bu toprağı satamaz. Çünkü mülkiyeti devlete aittir. Vakfedemez ve devredemezdi. Ölümüyle toprağı kullanma, bu anahtar kelimeye dikkat edin. Köylü sadece miri arazileri kullanma hakkına sahiptir. Dolayısıyla öldüğünde de kullanma hakkını çocuğuna devredebilir. Çünkü mülkiyeti devlete aittir. Dolayısıyla miri toprağın mülkiyeti devlete aittir. Yaptığımız yorumdan hareketle A seçeneğine zaten ulaşabiliyoruz. Halk tımar toprağını miras bırakamaz. Köylü miri toprağın işletimini çocuklarına devredebilir. İşletim yani kullanma. Köylü miri toprağın yalnızca kullanım hakkına sahiptir gibi ifadelere ulaşılır. Tımar toprağının geliri Doğrudan devlet hazinesine aktarılır. Bu şu tımar sistemi diyoruz ya, gelir doğrudan aslında hazineye aktarılmaz. Çünkü köylü bu topraklar üzerinden geçimini sağlamak için kendi kazancını kendisine bırakır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. 11. sorumuz arkadaşlar. Bu ifadelerde görevleri verilen Seyfiye sınıfına dahil olan görevli aşağıdakilerden hangisidir? Seyfiye yani seyf Arapçada kılıç demektir arkadaşlar. Kılıç yani asker. Seyfiye sınıfı askerdir. Ayrıca seyfiye sınıfı yönetici demektir. Yöneten demektir. Bakalım yukarıdaki ifadelere. Devlet işleriyle ilgili kararlar alıp bunları uygulamak. Karar almak aşağıda padişah vermemiş. Kararlar alıp bunları uygulamak padişahın vekiline ait bir görevdir. Bu da arkadaşlar sadrazamdır, yani veziri azamdır. Devam edelim. Memurları atamak, görevden almak veya terfi ettirmek. Yine veziri azamdan bahsediyoruz. Halkın şikayetlerini dinlemek ve mahkemelerde verilen hükümlerin yerine getirilmesini sağlamak sorumlulukları arasındadır. Doğru cevap D seçeneğidir. 12. sorumuz arkadaşlar. 12. sorumuz da şu şekilde. Bu durum Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olduğunun göstergesidir? Durum nedir? Osmanlı Devleti'nde padişahlar kararlarını uygulamadan önce Şeyhülislam'dan fetva isterdi. Şeyhülislam ilmiye sınıfının en üst yöneticisidir. Bu da Osmanlı Devleti'nin dini kurallara göre yönetildiğini gösterir. O halde Osmanlı Devleti'nin teokratik yapısına vurgu vardır. Bu doğrultuda doğru cevap da C seçeneğidir. 13. sorumuz arkadaşlar. İslami inanca göre resim ve heykel yasak kabul edildiği için Türk İslam devletlerinde başka sanat dalları gelişmiştir. Bu gelişen sanat dalları hangileridir diyor. Resim ve heykel yasak olduğu için hat, tezhip, minyatür ve ahşap işlemeciliği gelişen sanat dalları arasındadır. Bu doğrultuda doğru cevap E seçeneğidir. 14. sorumuz.
Fatih Sultan Mehmet döneminde Amasra Cenevizlilerden alınmış. Amasra Karadeniz'de bir yer. Sinop Candaroğullarından alınmış. Yine Karadeniz. Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmiş. Karadeniz. Kırım fethedilmiştir. Yine Karadeniz. Neye ulaşılamaz demiş sorumuz. Karadeniz'de fetih hareketleri gerçekleşmiştir ifadesi doğrudur. Bizans'ın yeniden canlanmasına engel olunmuştur. Peki ne ile? Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verilmesi ile. B seçeneği de doğrudur. Bunu çünkü Trabzon'daki Rum İmparatorluğu arkadaşlar Bizans'ın yeniden canlandırılması ile ilgili faaliyetler içerisindeydi. Fatih Sultan Mehmet Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kaldırınca Bizans'ın yeniden canlanması da engellenmiş oldu diyeceğiz. Anadolu'da siyasi birlik sağlanmaya çalışılmıştır. Anadolu'da bir Türk devleti başka bir Türk devleti ile mücadele ediyorsa ki bu Candar oğullarıdır. Mücadele Anadolu için ise bunun adı Anadolu Türk Siyasi Birliği'dir. O halde Osmanlı Devleti Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamak için de çalışmıştır. Arkadaşlar Kırım dediğimiz zaman burada bir aslında kavram olarak da bilinmesinde fayda var. Bir önemli bir bilgidir. Kırım'ın fethedilmesiyle İpek Yolu tamamen Osmanlı Devleti'nin denetimine geçmiştir. Yani D seçeneğine de ulaşabiliriz. Avrupa Hristiyan Birliği parçalanmak istenmiştir gibi bir ifadeye ulaşamayız. Çünkü yukarıda farklı devletlere kapitülasyonlar verilmesindeki amaçtır bu. Yukarıda kapitülasyonlara değinmemiş. O halde doğru cevap E seçeneğidir. 15. sorumuz arkadaşlar. Kanunnamelerde veraset sisteminin düzenlenmesindeki temel amacı bizden istemiş. Osmanlı Devleti'nde ilk kez örfi hukuk Fatih tarafından Kanunname-i Ali Osman adıyla dikkat yazılı hale getirilmiştir. Yapılan kanunnameler ile veraset işleri de düzenlenmiştir. Veraset sistemindeki düzenlemenin amacını bizden istemiş. Fatih Sultan Mehmet Kanunname-i Ali Osman'la ne yapmaya çalışıyor? Veraseti düzenli hale getirerek, kardeş katlini yasal hale getirerek ne yapmaya çalışıyor? Devleti daha güçlü bir hale getirmeye çalışıyor. Yani merkezi otoriteyi güçlendirmeye çalışıyor. Doğru cevap C seçeneğidir. 16. sorumuz.
Boş bırakılan yerlere hangileri getirilemez demiş. Olumsuz soru kökü, buna dikkat edelim arkadaşlar. Osmanlı Devleti Hint deniz seferlerinde amacına ulaşamamıştır. Ama bu seferler sonucunda Aden, Sudan, Yemen ve Habeşistan gibi bölgeler Osmanlı'nın hakimiyetine girmiştir. Dolayısıyla Osmanlı Devleti güney yönünde en geniş sınırlara ulaşmıştır. Yani Arap Yarımadası'nın en güney kısımları bile Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altına girmiştir. Hint deniz seferleri dediği zaman Kanuni'den biz bahsediyoruz. Burada Mısır var. Mısır zaten Kanuni'den önce alınmıştı. Kimin dönemi? Yavuz Sultan Selim dönemi arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir. 17. Fatih Sultan Mehmet döneminde Venediklilere, Kanuni döneminde ise Fransızlara kapitülasyonlar verilmiştir. Bunun amacını bizden istiyor. Şimdi durumu şu şekilde açıklayalım. Yani biraz detay vermekte fayda var. Arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul ve Kırım alınarak İpek Yolu Osmanlı Devleti'nin denetimine geçmiştir. Yavuz Sultan Selim döneminde ise Mısır alınmıştır. Dolayısıyla Baharat Yolu da Osmanlı Devleti'nin denetimine geçmiştir. Bu iki faaliyet ticaret yollarının Osmanlı Devleti'nin denetiminde olduğunu gösterir. Bunun üzerine de coğrafi keşifler başlamıştır. Coğrafi keşiflerle azalan Akdeniz ticaretini arttırmak amaçlanmıştır. Bu doğrultuda doğru cevap da A seçeneğidir. 18. sorumuz Osmanlı Devleti'nin yönetim merkezi olan sarayla ilgili bir soru. Yukarıdakilerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nde sarayın bölümleri arasında yer aldığı söylenebilir? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde saray 3 bölümden oluşur. Birun, dış saray, Enderun, saray içerisindeki okul, devlet adamlarının yetiştirildiği okul ve haremden oluşur. Harem, padişahın ailesi, kızları ve annesiyle vakit geçirdiği yerdir. Yani padişahın kendi dairesidir. Dolayısıyla saray hangi bölümlerden oluşur? Birun, Enderun, harem. 3 öncül de benim cevabım içerisinde yer almalı. Bu doğrultuda doğru cevap E seçeneğidir. Fatih'ten sonra çoğunlukla devşirme kökenli devşirme kökenliler vezir-i azamlığa getirilmiştir.
Bu durumun nedenlerinden hangilerine bağlı olarak ortaya çıktığı söylenebilir? Arkadaşlar, Osmanlı Devleti bir Türk İslam devletidir. Devletin başına farklı bir hanedanın gelmesini engellemek için, şurada diyor zaten, Osmanlı hanedanının yanında alternatif bir Türk sülalesinin devlet yönetiminde güç kazanmasını önlemek için devlet Fatih'ten sonra çoğunlukla devşirme kökenlileri veziri azam yapmıştır. Türk ailelerinin devlet içerisinde güç kazanmasını önlemek için. Peki başka bir nedeni yok mu? Osmanlı hanedanının devamlılığını sağlamak da bu noktada güdülen bir amaçtır. Çünkü devleti Osmanlı hanedanı yönetiyor. Osmanlı ailesinin dışında başka bir ailenin güç kazanmasını önlemek hanedanın devamlılığını sağlamaya yöneliktir. İkinci öncül de benim cevaplarım içerisinde yer alacağı için yalnız 1 demiş, yalnız 3 demiş, 2 ve 3 demiş, bunları direkt siliyorum. Seyfiye sınıfının yetkilerini arttırmak. Osmanlı Devleti merkezi otoriteye önem verdiği ve merkezi otoriteyi güçlendirmek istediği için Seyfiye sınıfının yetkilerini arttırmayı düşünmemelidir bu noktada. Üçüncü öncül o zaman cevabım içerisinde yer almamalı. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer soru arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin uzun yıllar farklı dini ve kültürel kimliklere sahip toplumları idare etmesinin temelinde aşağıdaki unsurlardan hangisinin daha etkili olduğu söylenebilir demiş. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti farklı toplulukları, farklı dine sahip milletleri kendi bünyesinde toparlayabilmek için, birlik ve beraberliği sağlayabilmek için millet sistemini uygulamıştır. Onların örf ve adetlerine, gelenek ve kültürlerine dokunmamıştır. Ve bu şekilde Osmanlı Devleti uzun yıllar toplumsal alanda barışı ve huzuru sağlamıştır. Ta ki Fransız ihtilaline kadar diyebiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir. Arkadaşlar, bu sorumuzla yazılı 10. sınıf 2. dönem tarih 2. yazılarını tamamlamış olduk. Kanalımızdan diğer derslerle ilgili yazılara da bakabilirsiniz. Başarılar diliyorum.